Bismillahirrahmanirrahim. Yetimin bir tanesi babasından kalan bir bahçeyi çevrelemek için, duvar örmek için hazırlığa koyuluyor. Hazırlığa koyulduktan sonra duvarının olduğu yerde yan tarafta ensardan bir sahabenin ağacının girdiğini görüyor. Ya duvarı yamuk bir şekilde örecek ya da o sahabeyle konuşacak, diyecek ki ağacını bana verir misin? Ben de duvarımı düz bir şekilde öreyim diyecek. O sahabenin yanına gidiyor, ensardan olan sahabenin. O sahabenin yanına gidince diyor ki ben diyor duvar öreceğim. Duvarı eğer ki senin ağacını atlayıp örersem duvarım yamuk olacak. Bana diyor ağacını verir misin diyor. Veremem diyor sahabe. Sahabe veremem deyince o yetim Resulullah'ın yanına gidiyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki ben diyor bir duvar öreceğim ve bu duvarımı o sahabenin, ensardan olan o sahabenin ağacını almazsam yamuk olacak ya Resulallah. Benim için ona rica eder misin? Ağacını bana versin de ben de duvarımı düz bir şekilde öreyim diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o sahabeyi yanına çağırıyor ve diyor ki o diyor kardeşine o ağacı ver de Allah da sana cennette bir ağaç bahşetsin diyor. Bunun üzerine sahabe diyor ki veremem ya Resulallah diyor. Neden veremez bilinmiyor. Belki o ağaç çok fazla mahsul veriyor. Belki de o ağacın onda farklı bir değeri var ama veremem diyor. Resulullah'a karşı bir edep dışı bir hareket. Lakin dinde bir günahı yoktur bu yapmış olduğu hareketin. Tabi şeriatta da kendi malına karışma gibi bir durum söz konusu değildir. Onun kendi malıdır. Özlük hakkı ondadır. Ne isterse onu yapar. İster verir, ister vermez diyor Resulullah. Bunun üzerine yan taraftan bu konuşmayı işiten Ebü'd-Dahdâh bu konuşmayı işitirken Resulullah'ın ona yaptığı pazarlığı duyuyor. Sen o ağacı bana ver, ben de sana hani cennetten bir ağaç bahşediyor. Bunu Ebü'd-Dahdâh duyunca diyor ki hemen diyor koşup o adamın yanına gideyim diyor. O adamın yanına gidiyor. O ensardan olan sahabenin ve diyor ki bu ağacı diyor satar mısın diyor. O da diyor ki satmam diyor. Ben diyor niye satayım ağacımı diyor. Benim diyor bahçemi biliyor musun diyor. Evet biliyorum diyor. Medine'nin diyor en büyük bahçelerinden bir bahçe diyor.
Çok da güzel mahsulü var diyor. Bilirim diyor. 600 ağaçla bir bahçe diyor. Ne yapacaksın diyor. Bana diyor oradan diyor bir ağaç karşılığında bu ağacı mı satın alacaksın diyor. Yok hayır diyor. O bahçem karşılığında 600 ağaç karşılığında bana bu ağacı verir misin diyor. Tabii ki veririm diyor o zaman diyor. O zaman veririm diyor. Bunun üzerine 600 ağaç karşılığında o ağacı alıyor. Ve Resulullah'ın yanına gidiyor. Diyor ki ya Resulallah, az önce yapmış olduğun pazarlık hala geçerli mi? Ne pazarlığı diye soruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hani bu ağaca karşılık cennetten bir ağaç verecektin ya, ya Resulallah. Bu geçerli midir diyor Ebü'd-Dahdâh. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki evet geçerlidir diyor. Ya Resulallah diyor, ben diyor bunu diyor satın aldım diyor. 600 ağaç diyor kendi diyor ağacımı bağışladım. Bunu diyor satın aldım. Bunu da sana veriyorum diyor. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere dönüp diyor ki Ebu Dahdah'ın diyor cennette diyor bağları oluştu, bahçeleri oluştu diyor. 6000 ağacı oluştu diyor. Ve bunun üzerine Ebü'd-Dahdâh mutlulukla eşinin yanına gidiyor. Eşi de o satmış olduğu bahçede, o karşılığında bir ağaç almış olduğu 600 ağaçlık bahçede çalışıyor. Çalışırken eşini çağırıyor. Hanım hanım diyor, hoş gel diyor, artık bu bahçe bizim değil diyor. Sattım diyor bunu diyor. Kime sattın diyor eşi. Nasıl sattın diyor. Allah'a sattım diyor. Ne karşılığında sattın bey diye sorunca cennetten diyor ağaç karşılığında sattım hanım diyor. Hanımındaki teslimiyet gözler yaşartıcı, tüyler ürpertici. Sen ne güzel bir pazarlık yapmışsın bey. 600 ağaca cennetten bir ağaca nasip olduk mu? Elhamdülillah diyor. Amin, amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin.